Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bu kaydı Instagram'da Reels olarak yüklemeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Burası İsviçre olsa beğenirsiniz ama burası Kınık'ın Arpadere Köyü. Buradan tespit faaliyetlerinde olan bütün meslektaşlarıma başarılı görevler diliyorum. Şimdi son dönemlerde T L üzerindeki volatiliteyi ve değer kaybını hepimiz canlı bir şekilde yaşadık. Her gün yüzde on, yüzde on, yüzde on çok büyük rakamlar. Nereye gidecek derken ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla beraber dün akşam çok sert bir geri çekilme gerçekleştirdi. Şimdi tüm dünya faiz arttırma politikası, sakin sakin misafirim. Tüm dünya faiz arttırma politikası benimserken bizim faiz indirme politikası denememiz trajikomik. Orayı geçiyorum. Ee, dün akşam yapılan müdahaleyi konuşalım. Şimdi dünden bugüne yirmi dört saat geçti ve <clears throat> bankalar daha da doğru düzgün alım satım işlemlerine başlamadı. Kapalı çarşıda bir takım işlemler durdu. Kimse on birden dolar vermek istemiyor abi. Herkes on dörtten on beşten pahalıdan satmanın derdindedir her zaman malı. Şimdi durum ne olacak sorusu var. Ee, önümüzdeki dönemde birazcık bu ateşi söndürmek amacıyla yapılan geçici bir müdahale olduğunu düşünüyorum ben. Tabii bu bütün bu düşüncelerim yatırım tavsiyesi hiç değildir. Manzarayı kaybettik. Olsun, yürüyelim. Şimdi ee, dünyada eşi benzeri görülmemiş. Paranı faize koyduktan sonra ya yok faize koymasaydım da dolar alsaydım veya döviz alsaydım eksenini de sisteme dahil eden, iki yönlü kazanma şansı veren ve iktisat teoremlerini alaşağı eden bir düzen geldi. Tebrik ediyorum ilk önce. Şapkadan tavşan çıktı. Evet. Ama geçici bir tavşan bu. Ömrü kısa. Çünkü dediğim gibi yirmi dört saat geçti ve Türkiye'nin ee, ihtiyacı olan yapısal değişimler, işte o klasik yapısal reformlar var ya, onlardan hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey değişmedi. Yani yirmi dört saatte adalete dair, hukuka dair, eğitim politikasına dair ee, değişiklikler olmadığı için piyasa güveni tamamıyla sağlanmış olmaz. Piyasa her zaman kendi dinamiklerini oluşturur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ondan sonra e, şimdi bu modelin denenip, tescillenip onaylanması lazım. Yani birileri bu parayı yatıracak, belirli bir dönem geçecek. Ha diyecek, kur farkı da var. Üzerine kur farkını da aldık. Devlet şeyli, garantili aldık diyecek. Ondan sonra ancak bir şey is- is- ispatlandıktan sonra güven olur. Bu da zaman alacak. Bu ne demek oluyor? bir, iki, üç ay, belki dört ay bu e, kur bir şekilde frenlenmiş olacak gibi duruyor. Şimdi burada benim düşüncem odur ki önümüzdeki dönemde F E D, Amerika Merkez Bankası <clears throat> iki bin yirmi ikide üç faiz, iki bin yirmi üçte üç faiz arttıracağını söyledi. Diyelim ki en erken arttırmaya başladılar. O da birinci çeyrek olsun. Yani Ocak, Şubat, Mart. Mart'ın sonu. Mart toplantısında F E D faiz arttırdığını düşünelim. Burada ee, Türkiye Cumhuriyeti Para Politikası yöneticileri şunu planlamış olabilir. Merhaba gençler. Şunu planlamış olabilir. Şimdi F E D faiz arttıracak. Tamam, bizim de faiz arttırmamız gerekiyor. Oraya gelene kadar hiç olmazsa faizleri düşük bir seviyeye getirelim ki faiz arttırabilecek kendimize alan kalsın diye düşünüyorum ben. Onun için faizi yüksek tutup aradaki farkı T L basarak ödemek niyetindeler. Bu zaten üstü kapalı bir faiz arttımı, artırışı, artışı hareketidir. Yani. Yani el cümle Bir faiz artışı müdahalesi oldu gibi görünüyor sisteme. Ama e, sen bunu T L'ye basarak önümüzdeki günlerde yine T L'yi zayıf kılacaksın. E, zayıf kılmaya devam edeceksin, yardım edeceksin. Yani T L eğer zayıf olursa e, dolara talep yine artacak. Dediğim gibi yapısal reform mahiyetinde bir şey de yapmadığın için piyasa çok bunu güven tazeleme olarak okuyacağını ben düşünmüyorum. Zaten herkes anladı. Malı yedi liradan sekiz liradan on sekiz liraya götürdün. Birilerinin işine yaradı. Şimdi bu adamlar nasıl düştü zannediyorsunuz? Yani on sekizden on bire son yirmi dört saatte hareket nasıl geldi? Birileri bu malı o seviyeden bozdu, çıkardı elinden. Bu ne demek oluyor? Bir başka seviyeden tekrar sisteme girecekleri anlamına geliyor. Keza onlar yurt dışı piyasalarında bu işlemi yaptılar. Hala daha Türkiye'de döviz alım satım işlemleri bankalarda seri şekilde başlamadı. Onlar yine on bir liradan on iki liradan bu malı yerine koydular. on sekizden sattı, on ikiye düştü, oradan bir daha aldı. Bu ikinci parti, kimilerine göre üçüncü parti tekrar parayı katlama hareketidir. Ee, onun için ben şahsi olarak tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Önümüzdeki süreçte buralardan da yeni alıcıların sisteme gireceğini ve kalıcı müdahale olmadığı için ee, yönünün tekrar yukarı olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve yeni yeni zirveler, yeni yeni hedeflerin e, gelebilme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sevgili dostlar. E, sabahtan beri çok fazla mesaj ve telefon aldım. Teşekkür ediyorum teveccühünüz. E, o çok yakışıklı suratımı görmektense bu daha güzel manzarayı görmenizi yeğledim. Benim düşüncelerim böyle. Ee, sayıp seven, danışan herkese teşekkür ederim. Buralar maalesef yeni alım noktaları. Bu altında kalan, yani altında duranlar, euroda duranlar veya dolarda duranlar için aynıdır arkadaşlar. Fark etmez.
E, o büyük para birimine güven, işte sisteme güven, devlet kademelerinin çalışma düzenine güven gelmediği müddetçe e, bu takım riskler tekrar yukarı doğru fiyatlanacaktır diye düşünüyorum. Herkese selamlar, sevgiler.